Oluşmuştu. Yani bir buçuk ile iki yirmi arasında. Uygulamadığımız için şimdi biz bunlara mecburen sert kesimler yapacağız. Yani e, yukarı lideri kuvvetlendirmek için önce şunları alacağız.
Buyurun. Buyurun abi.
Ramazan enişte, gözyaşların dinsin gari. Biz keserken bak abi, bu cevizin bu halde olmasının tek sebebi şu karşıdaki şakbal arkadaş. Kestirmiyor adam.
Evet.
Yani şimdi lideri oluşturacağız.
Evet.
Lideri oluşturacağız ama e, tabii lider seçmek bu dalda, bu ağaçta gerçekten çok zor. Yani kocaman ağaç, şeyle ağaçları budadık. Geldik küçük bir ağacın yanında böyle bir kafamız bir elimiz durdu. Ama yine de bir alternatif oluşturacağız.
Bu sene meyve de var değil mi hocam bunun için?
Evet.
Güzel.
Meyveleri koparacağız. Ama meyve istemiyorum ben.
Yani şurada bak şurada belki meyve verebilir.
İki sene daha meyve istemiyorum.
Şu kısımlarda şunlar verebilir ama dediğim gibi şunlar erkek,
Beş senelik ceviz. Ay ne gerek var? Hani, hani ceviz, hani ağaç nerede de ceviz, ceviz
Erkek çiçekler.
şunlar dişi diyelim.
yapacağım.
Burada lideri oluşturacağız.
Şunlar mı erkek oluyor?
Evet, onlar erkek.
Lideri oluştururken e, şurada şunu şey yapacağız.
Zülüp dediğimiz var ya.
Pişkin bir dal bırakacağız lider.
Ha, pişkin.
Yani pişkin. Şöyle tepelerde kesim yaparak şey yapacağız. Yani şöyle. Yani bunun pişkinlik,
Üşümüş lan.
yani içi boş bak. Yani bunlar bir şey yapmamış.
Evet. Üşüyor, üşüyor.
Aynı zamanda hepsine bakalım. Yani bunlar ot su. Yani şöyle bakıyoruz hep.
Şimdi şöyle diyelim hocam, bir de bunu hızlı uzasın diye Ağustos'ta falan sulanmayacak değil mi? Ne zaman keseceğiz sulamasını bu?
Ağustos'un on beş on yedisi gibi, yirmisi gibi e, suyu boşaltması için, kışa hazırlaması için bırakmanız lazım.
Tamam.
Arkadaşlar fazla gitmez yani.
Tamam.
Onun için şey yapacağız. Ee, sen olsam dedin hocam. Onu bir şey yapalım. Ben
Ben olsam dedin.
Ben olsam bunu çıkardım.
herhalde sen yakaladın.
Şunun ya şuralarından, şuradan veya gözler şuradan böyle keserdim.
Güzel.
Bunu da çıkartırım, sürdürmek sağlardım.
Evet, güzel.
Şu göz iyi onun için, yukarı çıkmak için.
Bak şurada bir, iki, üç tane göz var. Bunlar muhtemelen meyve de şey yapabilir ama şimdi ben sert bir kesim yapınca
Hop bak gitti.
Sen
İçi gidiyor. İçi.
Biz, ce biz cevizi büyüteceğiz derken küçüldü ceviz.
Dayanamıyor. O bakıyor buraya. Öyle mi? O bakıyor.
Ama böyle biz büyütmüyoruz ki ceviz.
Yücel nereden gelecek? Yücel bakamaz.
Ceviz böyle büyüyecek bu sene.
Yücel bakamaz. O arkadaş bakar ondan.
Tamam.
<laughs> Dayanamıyor. Oldu bir zopa.
Oldu çentir oldun emin misin?
Sen geçen sene Yücel'e böyle yaptığı için kızdıydın değil mi?
şey.
Dövüştük Yücel'le burada ben. Makası kuyu atacaktım.
Şimdi şurada üç tane göz var. Hatta bir, iki, üç, dört, beş tane ve içi dolmuş.
Sivri gibi.
Yani bu fişek gibi gider. Ama dediğim gibi geleceksiniz. Şurada çok zayıf bir şey. Şuraları temizleyeceksiniz ve bunu sürdüreceğiz. Şunun üzerinde yapacağımız kesimler şey yapmaz. Sürdürmez ağaç.
Sürdürmez. Anladım.
Evet.
Abi biz bu sene
Hatta ben bundan bu sene meyve de alabilirim. Şey değil yani, ağaç kuvvetli.
Şunlarda meyve var değil mi hocam?
Tabi tabi.
Şunda, şunda.
Bir dakika bir şey soracağım sana.
Bazı televizyonda veya da demin arkadaşım bize dedi. Bu altı yedi yıl olmuş ekileli. üç yılda diyor adam meyvesini alıp ticaretine başlıyor diyor. O nasıl oluyor öyle?
otuz, otuz kilo meyve mi?
Ya şimdi o onlar e, hikaye. Ha, meyve alınabilir. Alınabilir de yani şimdi bu e, sayısı belli. Yani şimdi önce ağaç bir tac oluşturacak ki meyve alasın. Elma da bile yani sen tam modur elma bile dikmiş olsan bence ilk iki üç yıl meyve beklememek lazım. Yani ağaç önce bir şey yapsın yani.
İşte onu, onu bilmiyoruz. Diyor adam üç yılda beş yılda meyveyi alırım diyor.
Kendine gelsin ya.
Ya şimdi onlardaki amaç şu, para kazanmak. İşin içerisine para girdiği zaman oyun bozulur.
Fidan satacak hocam bunu arkada. Televizyonda
Abi mümkünse meyve almayalım.
Televizyon değil. Değil mi?
Tabii.
Mümkünse bu sene ağaç kuvvetlensin.
Tamam. Şimdi şu cevizde birinci katı oluşturalım.
Hiçbir şekilde meyve kaymayacağız.
Birinci katı şöyle
Evet.
Tamam, buyur hocam.
oluştururken kesinlikle yandal verim olan Chandler, Fernor, Kaman bir ve buna benzer diğer cevizlerde yandal verim olanlarda en az yüzde ellilik bir kesim yapacağım. Sert kesimler yapacağım. yüzde elli, yüzde altmış. Büyüteceğim. Büyüt, kestikçe ağaç büyür bak. Bak hiç bunu güde, gül, güdelteceğim bak. Bak şunu. Bak. Hatta ben bundan ikinci katı da elde edebilirim. Yani güzel.